Dostlar merhaba. Yine TamgaTürk ekranlarında birlikteyiz. Tahmin edebileceğiniz gibi ilk konumuz bu İsveç'in NATO üyeliğinin onaylanması ve Dışişleri Komisyonu'nda buna evet verilmesi. Şimdi ilginç bir husus var. Sizin de dikkatinizi çekmiştir. chp PKK'nın bir eylemini meclis adına, mecliste grubu olan partiler adına lanetlemeye gelince buna dahil olmayı AKP'nin arkasına dizilmek olarak görüyor. Fakat AKP'nin gayet de Türkiye aleyhine olan bir işini açıkça Dışişleri Komisyonu'nda tasvip ederek, onaylayarak AKP'nin arkasına dizilmemiş oluyor bu eyleme. Bu çok ilginç. Yani AKP'nin arkasına dizilmek eyleminin tarifi CHP'nin zamanına ve mekanına göre değişiyor. CHP'nin keyfine göre değişiyor. Böyle prensip olmaz. Yani prensipli siyaset, ahlaklı siyaset böyle yapılmaz. Çünkü herhalde prensibin temel kuralı odur. Zamana ve mekana göre değil, tanıma, içeriğe, mahiyete göre bir sonuç elde etmesi, bir çıktı vermesidir. Yani prensip böyle bir şeydir. Zamana ve mekana göre değişen şekilde prensipten söz edemeyiz. İkinci husus, yani neden bunu Türkiye aleyhine görüyorum? Şu, söz konusu olan İsveç'in bağımsızlığı arkadaşlar. Bakın, söz konusu olan İsveç'in bağımsızlığı. Çünkü biliyorsunuz Rusya çok ciddi bir şekilde agresyon gösteriyor. Saldırgan bir devlet, hatta haydut devlet. Gürcistan'la başlayan, Kırım'ın işgaliyle devam eden, en son Ukrayna'nın açıkça işgaliyle devam eden bir süreç var. Aynı zamanda hem Baltık Denizi'nden Doğu Akdeniz'e nüfuz kazanmaya çalışıyor Rusya. Bunu hem doğrudan askeri operasyonlarıyla hem de kendi yanlılarını iktidara getirerek, iktidarı etkilemeye çalışarak bu tarz yöntemlerle bunu sağlıyor. Bu hem Türkiye için hem NATO için ciddi bir tehdittir. Ve en önemlisi Baltık coğrafyası Rusya'nın en büyük agresyon göstereceği, en büyük güçle belki de yarın bir çatışma ortamı olursa saldıracağı coğrafyadır. Burada İsveç yalnız. Nasıl yalnız? Elbette ki İskandinav ülkeleriyle, Nordik ülkelerle kendince kurduğu paktlar var, anlaşmalar var. Fiilen zaten hem Finlandiya ordusuyla hem Norveç ordusuyla bir takım şeyler yapıyor. İşte tatbikatlar yapıyor, anlaşmalar yapıyor, ekipman paylaşımı anlaşmaları yapıyor. Fakat yeterli değil. Yani NATO üyesi olma koruması bambaşka bir korumadır. Ve Rusya karşısındaki en ciddi caydırıcılıktır. Bunun ötesinde NATO nasıl işler? Üyelerin her birinin bir konuda hemfikir olması gerekir. Yani yeni bir üye alınacağı zaman bütün üyelerin istisnasız bir şekilde buna evet demesi gerekir o üyenin katılması için. Bu da neden? Çünkü bir biliyorsunuz meşhur maddesi var NATO'nun. Üyelerinden birisine yapılmış, tahrik edilmemiş saldırı hepsine yapılmış olarak kabul edilir ve anında savaş ilanıyla bunlar o saldırıya uğrayan müttefiklerinin arkasında dururlar. Böyle bir anlaşma var. Bu da şu demek, küçük bir ülkeyseniz ya da diyelim ki Rusya ile baş edebilecek cüssede olmayan bir ülkeyseniz size diğer muadillerinizin ve sizden daha güçlü ülkelerin koruma kalkanını sağlar. Hal böyleyse diyelim ki Türkiye stratejik olarak sorun yaratabileceğini düşündüğü yahut memnun olmadığı, uğruna savaşmak istemediği bir ülkeyi NATO'ya girmekten alıkoyabilir, men edebilir. Biliyorsunuz Yunanistan'la aramızda böyle bir şey yaşanmıştı. Türkiye bu hakkını kullanırken daha sonra Türkiye'de bir darbe oldu ve Türkiye yeniden bu süreci onayladı. Şimdi Türkiye'nin dahil olduğu uluslararası yapılar içerisinde hem En etkilisi, en işe yarayanı hem de Türkiye'nin en büyük söz ve hak sahibi olduğu yapı NATO'dur. Şimdi biz bu gerçeğin farkında olduğumuz ve Türkiye burada doğru temsil edilsin, rasyonel bir hareket planı yürüsün dediğimiz için NATO ajanı olmakla suçlanıyoruz. Bu da Türkiye'deki Rus propagandasıdır. Yani bunu söyleyen ahlaksız heriflerin hepsinin basbayağı ajan olduğu, ajan provokatör olduğu çok açıktır. Emin olabilirsiniz. Böyleyse, eğer böyleyse söyledikleri diğer şeylerin de hepsinin Rus propagandası doğrultusunda söylendiğinden emin olabilirsiniz. Her neyse, böyle bir planda Türkiye bu ciddi gücünü hiçbir kazanım elde etmeden neden İsveç lehine kullanmıştır? Muhtemelen arka planda başka şeyler yapıldı. Finlandiya'da da çünkü aynısı oldu. Doğru dürüst kazanım elde etmedik. Türkiye'nin bir önceliği biliyorsunuz terörle mücadelede yalnız bırakılmasıdır. Burada da Türkiye haklıdır bu arada. Yani bu nasıl NATO müttefikliğidir ki Türkiye'ye karşı özellikle Amerika ve Almanya başta olmak üzere karşı olan bütün unsurlar silahlandırılıyor. Üstelik ağır silahlar veriliyor. Mesela en son Amerika'dan Kürt yapılarına hava savunma sistemleri gitti. Yani bu akıl alır gibi bir şey değil. Şimdi Türkiye'de burada diplomatik olarak bir koz oynar. Mesela İsveç'in katılması gerekiyor. NATO'nun lehine ise bu. Batı dünyasının lehine ise Türkiye'nin de lehine olması için bir takım bize kazanımlar sunmaları, vaatler sunmaları gerekir. Ve bizim bunların somutlaştığını, gerçekleştiğini görmemiz gerekir. Mesela İsveç birçok hem ülkesinde hem Türkiye'de birçok terörle yakın yapıyı finanse ediyor. Doğrudan finanse ediyor. Devlet eliyle finanse ediyor. Şimdi bunların hiçbirisi kesilmedi. Bir taraftan da İsveç'in özellikle Türkiye'de sol ve sosyal demokrat yapılar üzerinde aynı Alman vakıfları gibi bir takım gongolar vesilesiyle, yani gongo ne? Hükümet eliyle organize edilmiş hükümet dışı organize yapı. Yani STK ama aslında sivil değil. Hükümetlerin kontrolünde olan yapılar. Eliyle Türkiye'de tesir sahibi olduğunu biliyoruz. Özellikle sol, sosyal demokrat yapılar üzerinde. Bunda mesela CHP'nin evet oyu vermesinin etkisi olmuş mudur soruyorum. CHP'liler, CHP'ye yakın yapılar mesela İsveç'teki fonlardan, İsveç yapılarından destek alıyorlar mı? Oradaki akademisyenlerle ilişkileri nedir? Bunları soruyorum. İki, <clears throat> AKP ve MHP bunlar güya baksan milliyetçilikte mangalda kül bırakmıyorlar. Ne aldınız da Türkiye'nin bu kadar ciddi olan bir hakkını bu kadar ucuza kullandınız? Ne oldu? İsveç, yani ben otursam açık kaynaklara bakarak İsveç'teki terörle iltisaklı sivil toplum kuruluşlarının listesini çıkarırım. Ve mesela Türkiye Cumhuriyeti'nin başında ben olsam İsveç'in önüne bu listeyi koyardım ve bunların hepsinin yarın kapanmasını istiyoruz derdim. Kapatmıyor musun? Sen bilirsin. Yani tehlikede olan senin bağımsızlığın, benim bağımsızlığım değil. Ben senin derdinle de dertlenmek zorunda değilim eğer bu işten bir çıkarım yoksa. Böyle derdim ve böyle yapmadılar. Ne yaptılar onu bilmiyoruz. İşte bu işe cevaz verenler böyle bir aslında hıyanet içerisindeler Türkiye'ye. Çünkü Türkiye'nin bütün kazanımlarını çok ucuza harcıyorlar. Türkiye'nin diplomasisinin, Türk diplomatlarının şimdiye kadarki emektar diplomatlarının ince ince işlediği birikimi yok pahasına harcıyorlar. Ve bunu sırf mevcut iktidarın sürdürülebilirliği adına yapıyorlar. Dertleri makamlarını, koltuklarını korumak. Bir diğer husus, fark etmişsinizdir. Şu sıralar çok fazla isim tartışması. Ne isim tartışması? Mesela işte Esat Oktay Yıldıran ismi, Şeyh Said ismi. En son bir haber geldi bugün. Iğdır'da bir şehidimizin ismini Caddeden, cadde isminden kaldırmışlar. 100. Yıl Caddesi yapmışlar gibi gibi. Şimdi bu siyasetin tükendiğini gösteriyor arkadaşlar. Hep diyorum yani birçok yazımda ve birçok programda buna ikon siyaseti ve ikon ticareti diyorum. Söylenecek söz kalmadığında, yapacak iş kalmadığında siyasi hareketler, yapılar, ideolojiler, partiler kendilerini tükettiklerinde hep buna başvuruyorlar. İkon ticaretine. Efendim bak şuraya şunun adını verdik. Yani hani şey gibi her geçenin çok pahalıya geçtiği ve üstelik vergi vermesine rağmen bir de ekstradan para ödediği, bu kadar da absürt bir şey. Ve İstanbul'da yeni imar alanları açarak İstanbul'a zarar veren 3. köprünün adını Yavuz Sultan Selim koyunca herkese o bak Osmanlı olduk yeniden büyüyoruz gibi bir his yaratıyorsun. Bunun gibi bir şey. İşte şuraya şu ismi verelim, o tartışma çıksın. Bu sayede bizim pozisyonumuzun ikonu gündeme gelsin. Her neyse bu. Ya da karşı tarafın pozisyonunun ikonu gündemden düşsün. O bir zarar görsün gibi bir şey içerisindeler, çaba içerisindeler. Yeni söz yok, fark ettiniz bunu? Hani kimse bununla ilgili yeni şeyler söylemiyor. 100 yıllık tartışma, 50 yıllık tartışma, 30 yıllık tartışma bile değil. Kamplaşmalar ve ikonlar üzerinden saf belirlemeler siyasete yön veriyor. Bu bütün bunun muhataplarının, taraflarının siyasetten tükendiğinin göstergesidir. Şimdi bugün çok güzel bir telefon aldım. Sağ olsun bir hocamız aradı. Güzel bir iş yapıyorsunuz. Temiz Türklerin sesi oluyorsunuz diye. Ben Temiz Türklerin vaktinin geldiğine bu yüzden inanıyorum arkadaşlar. Yani bu pespaye, bu sefil hareket tarzı bizlerin içine sinen bir hareket tarzı değil ve er ya da geç bizim içimizdeki bu artık ikrah patlayacak, bir volkan gibi patlayacağız yani. Diyeceğiz ki böyle olmuyor. Gerekirse sandığa gitmem kardeşim. Gerekirse kimseye oy vermem. Ama artık bu sefil siyasetinde çarklarından birisi, dişlerinden birisi ben olmam diyeceğiz. Burada basında, medyada görünürlüğümüz çok önemli. Gördüğünüz üzere biz gerçekten maddi kazanımımız olmamasına rağmen çok ciddi emek veriyoruz, çok ciddi uğraşıyoruz bunu sağlayabilmek için. Bunu yaparken hep sizlere danışıyoruz, ortak akılla hareket etmeye çalışıyoruz. Hep toplantılar yapıyoruz, hep geri dönüşleri gündeme alıyoruz ve bir ilkelerimiz, prensiplerimiz, ideolojimiz ve ortak aklımız doğrultusunda bir rota çiziyoruz. Bu rotada TamgaTürk gibi yapıların bağımsızlığı çok önemli. Milliyetçi Kongre Derneği gibi yapıların bağımsızlığı çok önemli. O yüzden hepinizden ricam, TamgaTürk'ü destekleyebileceğiniz her türlü yöntemle finansal olarak destekleyin. Milliyetçi Kongre Derneği'de üye olun arkadaşlar. Bir arada olalım, güçlü olalım, sesimiz daha gür çıksın. Sesimiz başka başka yerlerde, başka başka mahfillerde duyulsun. Bizi muhatap almak, bizi dinlemek zorunda kalsınlar. Bugünlük benden bu kadar. Yarın tekrar görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.